Merhaba.
Efendim, sizce erkekler hediye almalı mı?
Hayır.
Neden?
Hak etmiyorlar.
Hak etmiyorlar.
Evet.
Peki kızlar hak ediyor mu sizce efendim?
Evet.
Evet, tabii ki.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Neden hak ediyor?
Sonsuza kadar.
Ya çünkü biz çok güzeliz, iyiyiz, çıtırız. <laughs> Durun bir dakika, cümle kuramadım.
Evet.
Biz hak ediyoruz. Çünkü biz onlar için her şeyi yapıyoruz. Onları seviyoruz ama onlar bizi sevmiyor. Gözleri başkalarına kayıyor. Ondan sonra biz aldatılıyoruz. Ortada kusura bakmayın ama göt gibi kalıyoruz yani. Haklıyım.
Haksızlık ediliyor. Evet.
Evet.
Hasbinallah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak. Oğlum.
Haklıyım. Haklıyım abi şimdi.
Katılıyorum.
Bana öyle bakma, haklıyım evet.
Teşekkür ederim. Erkekler hediye almalı mı?
Almalı.
Almalı.
Aynen.
Aldığınızı varsayım olarak söylüyorum. Aldıktan sonra mutlu olur musunuz veya
Erkekler bir hediyeden çok mutlu oluyor. Mesela kendimi şahsi olarak görüyorum. Bir hediye aldığımda çok mutlu oluyorum mesela. Her zaman aklıma gelir. Erkekler yani manevi olarak daha çok hediye gösterirler. Mesela maddi bir hediye olarak değil de manevi hediyeler daha çok severiz biz.
Efendim, sizce erkekler hediye almalı mı?
Almalı.
Almalı. Peki bugüne kadar hiç hediye verdiniz mi?
Evet. Çok.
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 Evet. Ben veriyorsam onlar da alsın.
<laughs> Peki şey diyeceğim. Mesela hediye verdikten sonra karşı taraf bir değişiklik hissettir mi? Ya mutlu olur mu sizce?
Tabii ki. Olmalı yani.
Olmalı.
Ona kalmış ama olmalı yani.
Helal olsun ulan.
Teşekkür ederim. Erkekler hediye almalı mı?
Tabii almalı abi.
Almalı. Peki bugüne kadar hiç hediye aldınız mı?
Yok ya.
Almadınız. Hediye verdiğiniz oldu mu?
Oldu.
Teşekkür ederim. Hediye almalı mı?
Erkekler hediye almalı. Şöyle hediye almalı. Hediyeler fiiliyattır. Fiili bir şeydir. Sevgiler, duygular, hisler en önemli şey hediyedir. İnsan sevdiği insana hediye almalı. Tabii ki sevgisini göstermek için bir aracı olarak kullanabilir. Hediye güzel şeydir.
Güzel şey. Peki bu bazı toplumlarda normal karşılanmıyor.
Siz de hediye alın.
Neden efendim? Hiç fikriniz var mı?
Yani o toplumların kültürel ve vizyonel seviyesine göre değişmekle beraber olup bunun paralelinde insanlar farklı düşünceler besleyebilir bu noktada. Tabii o hangi ülkede, hangi ırkta, hangi örf ve adet çatısı altında yapıyorsa bu düşünceyi ona göre değişebilir. Tabii benim düşünceme göre netice itibariyle onlar da bayanlarda, kadınlarda orada bir sevgi bağı varsa aramızda biz bunu dediğim gibi hediyeyle, çeşitli güzel sözlerle güzel.
Merhaba.
Merhaba.
Efendim, sizce erkekler hediye almalı mı?
Erkeklerin Allah belasını versin. Hiçbir şeyi hak etmiyorlar. Gebersinler.
Oldu mu şimdi bu laf mı? Oldu mu yani böyle uhrevi bir ortamda?
Neden?
Neden? Nedeni de bende kalsın abi.
Benim ne suçum var? Ben burada video çekiyorum. Benim niye Allah belamı verecek?
Tamam, sen hariç diğerlerinin versin o zaman.
Diyor kadını üzüyor. Ondan sonra kadın diyor ki bütün erkekler şerefsiz. Benim ne suçum var? Ben evde televizyon izliyorum.
Evet.
Diğerlerini.
Ki hiçbir şey hak etmiyorlar ya. Gerçekten hiçbir şey hak etmiyorlar ya.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Teşekkür ederim. Yani karşı taraf size hediye vermeli mi?
Ha almalı evet.
Almalı.
Niye almasın ki abi? Niye hak etmiyoruz?
Teşekkür ederim.
Hak etmiyor muyuz?
Erkekler hediye almalı mı?
Evet.
Almalı.
Alsınlar ama böyle gönüllerinden ne koparsa.
Öyle mi diyorsunuz? <laughs> Teşekkür ederim efendim. Peki bugüne kadar hiç hediye aldınız mı?
Hı?
Bugüne kadar hiç hediye aldınız mı?
Evet. Aldım.
Teşekkür ederim efendim. Peki hediye verdiğiniz oldu mu?
Hı?
Hediye verdiğiniz oldu mu?
Evet. Oldu.
Harikasınız.
Almalı, niye almasınlar?
Erkekler mesela siz erkeklere hediye almalı mısınız? Yani böyle söyleyeyim.
Evet.
Almalısınız.
Evet.
Peki hiç hediye aldınız mı?
Aldım.
Aldım. Peki aldıktan sonra erkekler mutlu oluyor mu sizce?
Oluyorlar.
Oluyorlar. Teşekkür ederim. Sizce erkekler hediye almalı mı?
Tabii almalı abi. Sevdiğini güzel hissettirmen lazım. Sevdiğini hissettirmen lazım.
Erkekler hediye almalı mı?
Erkekler hediye almalı mıdır? Ya bence herkes hediye almalı. Sırf erkek değil.
Ya karşı taraf mesela kızlar az çok alıyor. Ama erkekler bazıları diyor ki hiç hediye almadık efendim.
Ya bence hediye karşılıklı olması gereken bir şey ve insanların yani içlerinden gelerek hediye etmeleri gerekiyor. Öbür türlü yani bir beklenti içerisinde olmak hediye sayılmaz bence.
Anladım. Teşekkür ederim. Harikasın. Erkekler hediye almalı mı?
Abi bence almalı ya.
Almalı.
Aynen ama karşılıklıysa almalı.
Peki bugüne kadar hiç hediye aldın oldu mu?
Oldu.
Peki hediye aldıktan sonra ne hissediyorsun?
Abi ne hissettim? Sevinç hissettim, sahiplenme hissettim ya. Mutlu oldum.
Kendini değerli hissediyorsun değil mi?
Aynen.
Efendim sizce erkekler hediye almalı mı?
Almalı.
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 Hiç verdiğiniz oldu mu efendim? Hediye verdiğiniz oldu mu?
Oldu.
Oldu. Peki hediye verdikten sonra erkeklerin mesela duygusal ilişkileri nasıl oluyor?
Onlar duygusal değil.
Duygusal değil.
Değiller.
<laughs> Teşekkür ederim efendim. Erkekler hediye almalı mı?
Almalı tabii.
Almalı.
Evet.
Peki mesela hediye verdiyseniz erkeklerde bir duygusal yani kişisel gelişim adına bir şeyler olur mu?
Bilmiyorum.
Mutluluk adına.
Olur tabii herhalde.
Teşekkür ederim efendim. Sizce erkekler hediye almalı mı?
Kesinlikle almalı abi.
Kesinlikle almalı. Peki hediye aldığın varsayım olarak söylüyorum. Hediye aldığında mutlu olur musun? Veya duygusal bir şey yapar mı?
Abi kesinlikle yani. Bir mesela Emin benim yıllardır arkadaşım. Bu çocuk gelse bana bir hediye de bulunsa kesinlikle mutlu olurum. Çünkü erkekler de insan yani. Normal bir şey.
Erkekler hediye almalı mı?
Erkekler yok olmalı.
Neden efendim?
Efendim?
Neden?
Ya hediye almalı mı? Öküzler hediye alabilir mi sizce?
Teşekkür ederim efendim.
Çok yanlış bir şey.
Teşekkür ederim. Sizce erkekler hediye almalı mı?
Bence iki tarafta almalı yani.
İki tarafta almalı.
Evet
ama erkekler çoğu biz hiç hediye almadık diyor. Neden efendim?
Hiç hediye almadık mı diyor.
Evet efendim.
Bence illa almışlardır doğum günlerinde, özel günlerde. Ben alırım yani.
Alır mısınız?
Evet, ben alırım.
Harikasınız efendim. Teşekkür ederim. Efendim sizce erkekler hediye almalı mı?
Evet.
Neden almalı efendim?
Her şey karşılıklı bu hayatta.
Her şey karşılıklı.
Evet.
Peki bunun hediye konusu bazı toplumlarda iyi karşılanmıyor. Neden efendim? Için fikriniz var mı?
Bilmiyorum.
Efendim sizce erkekler hediye almalı mı?
Evet, almalı.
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 Peki hediye verdiğiniz oldu mu hiç?
Efendim?
Hediye verdiğiniz oldu mu?
Oldu.
Oldu.
Ya hediye karşı cinse vermedim ama arkadaşlarım için de vermiştim, oldu.
Oldu diyorsunuz.
Hı hı.
Peki hediye verdikten sonra erkeklerde nasıl bir duygu değişikliği olur? Bunun hakkında fikriniz var mı?
Yok. <laughs> Yok.
Yok mu?
Ya mutlu oluyorlardır, saklıyorlardır ama çok net bir fikrim yok ya.
Ya mutlu etmek için. Hediye bence mutluluk için iyi bir şey bana göre.
Peki hediye aldığınızı varsayım olarak söylüyorum. Hediye aldığınızda duygusal ilişkilerinizde bir değişiklik olur mu?
Oluyor. Karşı tarafa daha ilgili geliyor. Daha çok sahiplendirici davranıyorlar sanki ya da daha çok güveniyorlar gibime geliyor bana hediye aldığımızda. Ya onu mutlu ettiğimizde o da mutlu eğer nankör biri falan değilse, menfaatçi biri değilse o da mutlu etmek için bir şeyler yapar yani. Karşılıklı şeyler sonuçta.
Sizce erkekler hediye almalı mı?
Tabii ki almalı.
Almalı. Ama Erkeklerimizin soruyorum diyor ki iş yani %70'i hediye almadık diyor efendim.
Evet.
Bunun hakkında fikriniz var mı?
Şimdi biz mi alıyoruz, onlar mı bize alıyor?
Siz onlara almanız yani karşı tarafı sevgiliniz olabilir mesela.
Alırız. Ben alırım yani.
Alırsınız.
Evet.
Peki hiç hediye verdiğiniz oldu mu efendim?
Oldu.
Oldu. Peki hediye verdiyseniz sen karşı taraf nasıl bir duygu içerisinde olur?
Yani o an mutlu oluyorlar da sonrasında sonu iyi olmuyor.
Yok.
Sonra geri geliyor o hediyeler.
<laughs> Teşekkür ederim efendim. Az önce hanımefendi bir şey dedi de o aklıma geldi. Efendim sizce erkekler hediye almalı mı?
Yok abi.
Neden?
Ne bileyim abi, ben hiç hediye almadım.
Mantık çerçevesinde baktığınızda almalı mı almamalı mı?
Özel günlerde olabilir.
Özel günlerde olabilir. Teşekkür ederim. Sizce erkekler hediye almalı mı?
Onların Allah belasını versin.
Sizce erkekler hediye almalı mı?
Almalı abi.
Neden almalı efendim?
Abi hani biz de erkeğiz abi, kızlara veriyorsak onlar da bize vermeli abi.
Teşekkür ederim. Erkekler hediye almalı mı?
Aşkım sence hediye almalı mısın?
<laughs> Beyefendi.
Alıyorum ya yani daha.
Evet, erkekler hediye almalı ama kadınlar da karşılığını vermeli yani muhakkak.
Vermeli diyorsun.
Evet.
Ama karşılığını vermeli derken hani kadınlar da hediye almalı anlamında.
Aynen. Tabii tabii, o anlamda söyledim zaten.
Zaten kadınlarımız az çok alıyor ama erkeklerimizi çoğu almadığı için bu sorunu <laughs> onun için hazırladım efendim.
Aynen. Yo, benim erkek arkadaşım sağ olsun o konularda düşüncelidir. <laughs> Bizim öyle bir sıkıntımız yok.
Öyle bir sıkıntınız yok.
Aynen. Aha.
Almalı diyorsunuz.
Aynen.
Peki aldıysanız duygusal ilişkiniz nasıl oluyor efendim? Bunun hakkında fikriniz var mı? Yani mutluluk hakkında.
Bunu mu etkiliyor diyor.
Yani mutlu olduğu için daha yakın davranıyor.
Yakın davranıyorsunuz.
Evet. Ya her zaman yakın davranıyor da mutlu olduğu için böyle ayrı bir ilgi gösteriyor yani.
Öyle mi diyorsunuz?
Evet.
<laughs> Cansınız. Erkeklere hediye almalı mısınız?
Ha, biz mi erkekler? Evet, tabii ki almalıyız.
Evet.
Çünkü bence onlar da aynı şeyi hak ediyorlar. Çünkü biz nasıl insansak ve bir şeyler hissediyorsak erkekler de aynı şekilde
Oğlum ağlattın lan beni. Seni yürekten kutluyorum. Aslan.
hediye alıp kendilerini değerli hissettirmek ve değerli görülmek isterler. O yüzden ben asla gocunmam bir erkeğe hediye alınmasından ve kesinlikle alınmalı diye düşünüyorum.
Harikasınız. Teşekkür ederim. Peki hiç hediye aldınız mı?
Evet, aldım.
Teşekkür ederim efendim. Evet. Yani çoğu diyor ki biz hiç hediye almadık.
Ha, yani erkekler hediye almalı. Şöyle de bir şey var. Erkekler çiçek de almalı bence. Kesinlikle. Ve bence ölmeden önce bir çiçek alınmalı. Çünkü erkekler mezarında genellikle çiçek alıyor. Bu üzücü bir durum erkekler için.
Ama erkekler çoğu diyor ki biz hiç hediye almadık diyor efendim.
Olabilir yani.
Bu konu hakkında
Almışlardır. Almışlardır.
nankör mü diyorsunuz?
Yok, şaka yapmışlardır.
Yok gerçekten.
Nankör değil. Hayır, hayır, almışlardır.
Böyle bir...
Almamışlar mıdır? Almışlardır ya.
Almışlar.
Almışlardır.
Ben
Şaka
Teşekkür ederim.
aldım zamanında.
şaka. Herhalde aldık.
Erkekler hediye almalı mı?
Yani bu cinsiyet fark etmez ki, herkes alabilir.
Herkes alabilir.
Evet.
Ama bazı insanlar bunu uygun görmüyor. Neden efendim?
Yani bilmiyorum, böyle bir algı var ama erkekler de alabilir, kadınlar da alabilir.
Peki hediye aldınız efendim?
Tabii ki.
Aldınız. Peki aldıktan sonra sizi bir duygusal ilişkide bir değişiklik olur mu?
İlla ki evet.
Teşekkür ederim efendim.
Rica
Efendim erkekler hediye almalı mı sizce?
Almalı.
Almalı. Peki bugüne kadar hiç hediye verdiniz mi?
Evet.
Verdiniz. Peki verdikten sonra erkekler mutlu oluyor mu sizce?
Oluyor.
Değil mi?
Evet.
<laughs> Teşekkür ederim efendim.